Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda eski bir buzdolabından sökülmüş kompresörü nasıl kullanabileceğimizi, nasıl faydalanabileceğimizi anlatacağım bu videoda. Öncelikle ben bunu 200 TL gibi bir fiyata aldım. Daha sonra buna yaklaşık 50 TL civarında bir termik aldım. Şimdi bunların nasıl çalıştıracağımızı, giriş çıkışları neler olacağını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu borudan havayı emerek bu borudan da hava çıkışını sağlamakta ve burada gördüğünüz üzere bir boru bağladım ben buna. Ucuna da bir normal arabaların lastiklerine uyan bir soket bağladım. Şimdi bunları anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Bunların ana sargı, yardımcı sargı oluyor ve ikisini birbirine değdirdiğiniz zaman kompresör start veriyor. Ben hani son kullanıcı için şu gördüğünüz buzdolabı kompresör termiği PTC diye geçer bu. Bunu bu şekilde zaten şurada delikleri görüyorsunuz. Üçgen bir şekilde altta iki delik, üstte bir delik var. Bunu da aynı şekilde üstte bir pin, altta iki pin var. Bunu bu şekilde buraya oturtuyorum arkadaşlar. Şöyle yaptığım zaman bakın bu buraya oturuyor. Şöyle oturduktan sonra burada zaten iki pin kalıyor arkadaşlar. Birisi faz, birisi nötr olarak ayarlıyorum. Bunlara faz nötr verdiğim zaman buzdolabı kompresör otomatik olarak start alacaktır. Şimdi buna bir kablo bağlayıp göreceğiz sonuçları. Evet arkadaşlar, ben ne kadar hava bastığını göstermek için bir kabın içine su koydum. Ucunu da suya daldırdım. Şimdi elektriği veriyorum. Yani bayağı güçlü bir şekilde, hızlı bir şekilde basıyor. Fişi çektim. Gördüğünüz üzere bir de tam sönük bir bisiklet lastiğini ne kadar zamanda şişiriyor, onu da size göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi bir sönük lastiği ne kadar zamanda şişireceğini göstereceğiz. Yaklaşık 25 saniye civarı komple inik tekeri şişirdi arkadaşlar. Gayet başarılı bir şekilde hava basıyor.